Arkadaşlar ölen kuşumun resmi bu. Çok üzülüyorum. Rahmet eylesin. Benim için çok şey bir kuştu. Her zaman beraberdik. Ben onu hiçbir zaman bırakmıyordum. Rahmetli kuşum Elif. Bunun için dua edin. İnşallah cennettedir. Çünkü çok güzel bir kuştu. Onu çok severdim. Çok iyi bir kuştu. O, o benim için çok iyi bir kuştu. Arkadaşlar onun için çok üzüldüm. O gün çok üzüldüm. Ama bu zaten onlar bir yıl dayandı. Kuşum bir yıl dayandı. Biz, biz senelerce dayanabiliyoruz. Ama onlar dayanamıyor arkadaşlar. Bütün kediler, köpek, kediler, köpekler ölmeden önce sahip, sahiplerinden kaçar ve ölürler. Ve sahipleri görünce onlara öldüğünü anlarlar ve üzülürler. Ve benim kuşum da böyle olmuş. Ve bayağı üzüldüm. İyi ki varsın Bulut. Erkek de. Onu çok seviyorum. O yüzden onunla çok iyi anlaşırdık. Bunu konuşmaya gelmemiştim. YouTube videosu çekecektim. Bunu izlemiştim. Bunu, bu işte benim el fenerle. Onu göstereceğim. Bir de kızım öldüğünü anladım şurada. En son kırk falan gördünüz. Ama buna için çok üzülüyorum yani. Yani bir kuşum ölmüş. Ben, ben böyle söylüyorum falan. Yani sabah zaten anladım bunu. Dün sabah öldüğünü anladım. Bayağı üzgünüm. Hala çok üzgünüm. Ama bugün daha çok üzgünüm. Biraz moralim bari var bugün. Keşke mezarı olsaydı. Mezarsız Melik. O benim. Sanki onu görüyormuşum gibi oluyor. Cennette sanki görüyormuşum gibi. Oradan bana bakıyormuş gibiyim. O bana bakıyormuş gibi şu an. Çünkü hep kuşlar önden dolaşıyorlar. Hep bir sürü kuş var. Bu sesleri duyuyor musunuz? Bakın şimdi sessiz olun. Evet, böyle sesler var. Ama onu çok üzülüyorum. Neyse, bu konu için değil. <clears throat> Üzülmeyin siz. Üzülmenize gerek yok. O kadar siz üzülmeyin, merak etmeyin. <clears throat> Arkadaşlar çok üzülüyorum ya. Öldüm sandı. Herkesin bir sonu olur. Benim kusumun da bir sonu gelmiş. İyi ki varsın diyor. Ben eve geldiğimde hep çok heyecanlanıyorum. Onu keşke vermeseydim. Keşke yalnız bırakmasaydım. Ama herkesin bir sorunu. Herkesin bir sorunu. Herkes buluyor. Son gülmeniz için kendi kusurunuzu bile anlatacağınız bir video önereceğim, komik. Hadi.